Yaklaşık olarak iki nokta beş milyon dekarda bir ekim hazırlığı olduğunu söyleyebiliriz. E, çünkü güz ekimlerinde e, olduğundan dolayı şu an e, ikinci ürün mısır e, e, topraktan şey, hasat edildikten sonra e, ekim alanları e, artmaya başlayacak. Burada bizim çiftçinin dikkat etmesi gereken belli bazı temel e, noktalarımız var. Bunlardan birincisi e, toprak hazırlığı ve tohum yatağı hazırlama. Bu bizim için oldukça önemlidir. E, çünkü azaltılmış toprak e, bizim için e, girdiğinin maliyetini düşürmesi açısından da hem koruyucu önlem olması açısından oldukça önemlidir. E, şu an bahsettiğimiz gibi yaklaşık altı yüz bin e, dekalık bir mısır ekimi var ve bunların bir kısmı hasat edilmeye başlandı. Diğer kalan mısırlar da hasat edildikten sonra e, toprağı e, üzerindeki bulunan bitki artıklarını yakma yoluyla değil, goble, diskle parçalanarak toprağa karıştırılması gerekmektedir. Biz bunu niçin öneriyoruz? Hem mevcut topraktaki organik madde miktarı artsın, hem de toprak yüzeyinde anızlar birikimini sağlayalım ki rüzgar erozyonuna karşı toprak bir yerden bir yere taşınmamış olsun. Diğer önemli bir nokta ise yine yağan yağışlarla beraber toprak yüzeyindeki anızlardan dolayı toprağın içerisinde suyun daha fazla infiltre olması açısından toprağın işlenmesi bizim için oldukça önemlidir. Özellikle kuru tarımın yapıldığı alanlarda ise nem problemi olduğundan dolayı toprağı yüzlek sürmemiz gerekmektedir. Eğer toprak alt üst olarak sürüldüğü zaman orada da bahsettiğimiz gibi erozyon ve suya bağlı olarak toprak kayıpları olacaktır. Ve biz bu konuda özellikle kuru tarımın yapıldığı alanlarda kesinlikle toprağın anızlı bir şekilde bırakılması ve toprağın alttan islenmesini istiyoruz. İkinci önemli noktamız, yani daha doğrusu çiftçinin için örnek olabilecek konulardan bir tanesi de atılacak gübre miktarı. Çünkü gübre miktarı kaliteli bir ürün elde etmemiz için olmazsa olmazımızdır.
Bölgede ne yazık ki gübre olayı oldukça fazla atılmakta ve bu da toprakların ilerideki dönemlerde çoraklaşmasına ve kayıplarına neden olmaktadır. Eğer burada ekim yapılacak olan çiftçilerimiz vermesi gereken miktarları göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Ondan önce bir toprak analizi şart. Toprak analizi yaptıktan sonra hangi bitkiyi ekeceksek ona göre bir gübreleme planı çizip uygulamasını yapmamız gerekiyor. Örnek olarak buğday ekimi yapılacaksa e, saf olarak on iki ile on dört kilogram arasında bir azot, dört ile altı kilogram arasında bir fosfor gübrelenmesi yapılması gerekiyor. E, diğer taraftan yine önemli bir bitki besin elementi olarak da çinkonun da verilmesi hem verim hem de kalite açısından oldukça önemlidir. Atılacak e, çinko miktarı ise ortalama iki ile üç kilogram saf olarak hesaplandığı zaman toprağa verilmesi e, ilerideki dönemlerde hem verim hem de kalite açısından olumlu sonuçlar alabileceğimizi çiftçi arkadaşlarımız bunu net bir şekilde görecektir. Atılacak tohum miktarı yine bizim için önemlidir. Çünkü öncelikle sertifikalı tohum kullanmamız gerekiyor. Sertifikalı tohum kullanıldığı zaman ortalama yüzde otuz oranda bir verim artışına sebep verir. Çünkü sertifikalı tohumda çimlenme gücü ve safiyet oranı yüksek olduğu için atılacak tohum miktarını da ona göre düşmektedir. bir metrekarede ortalama beş yüz tohum gelecek şekilde dekara ortalama on sekiz yirmi kilogram tohum gelecek şekilde özellikle buğday için bunu önerebiliriz. Fazla verildiği zaman ne gibi sıkıntılar ortaya çıkar? Genelde çiftçimiz yirminin üzerinde, yani yaklaşık otuz kilograma yakın bir gübre kullanılmaktadır. Bu da ilerideki dönemlerde bitki, metrekaredeki bitki sayısı arttığı için hastalıklara karşı bir davetiye çıkarmış olur ve rüzgar da geldiği zaman bitkilerde yatma meydana gelir. Ve biz bunu bölgede tahılda oldukça net bir şekilde görebiliyoruz. Ne kadar fazla bitki, metrekarede fazla bitki varsa ve fazla gübre verildiği zaman bitkide yatma meydana geldiği için hasatta zorlaşmalar meydana geliyor ve bu da verim kayıplarını ciddi manada etkiliyor. Ondan dolayı atacağımız gübre miktarı ile atacağımız tohum miktarı birbirlerine uyumlu olması gerekmektedir. Bölgemizde yine karşılaşmış olduğumuz problemlerden biri ise buğday ekimlerinde fazla su verilmesidir. Biz genel anlamda yıllık yağış yeterli olduğu zaman iki sefer su verilmesi yeterli olur. Bu da daha çok sapa kalkma dönemi, çiçeklenme, birincisi sapa kalkma dönemi, ikincisi ise e, e, çiçeklenme öncesi veya süt olum döneminde e, sulama yapılırsa bu da verim ve kalite açısından olumlu sonuçlar elde edebiliriz. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor.